Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomuzda cümlenin ögelerinin konularını anlatmıştık. Ee, şimdiki videomuzda ise biraz beraber soru çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisinde gizli özne vardır? Bir bakalım. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Muhtaçtır yüklem. Muhtaç olan kim? Komşu, özne. Neye muhtaçtır? Komşunun külüne, dolaylı tümleç. Burada gerçek, yani açık açık özne, açık özne kullanılmış. Annesi çocuğunu merak ediyordu. Merak ediyordu yüklem. Merak eden kim? Annesi özne. Kimi? Çocuğunu belirtili nesne oldu. Bu sabah okula yine geç kaldı. Geç kaldı yüklem. Kaldı yüklem. Pardon, geç kaldı yüklem. Geç kalan kim? O gizli özne oldu. Dün akşam Elif bize geldi. Geldi yüklem. Gelen kim? Elif özne oldu. Yani cevap Ceyhan oldu arkadaşlar. Eylemin kimin tarafından yapıldığın, yapıldığı belli olmayan cümlelerde işten etkilenen varlık sözde özne olur demiş. Ee, yukarıdaki bilgiye göre hangi cümlede sözde özne bulunmaktadır? Yani hatırlayalım, edilgen çatı olacaktı arkadaşlar. Bilgisayarımı sonunda tamir ettim. Tamir eden kim? Ben. Hayır, gerçekten eylem yapan belli. Ailece ta- tatile gitmişler. Tatile giden kim? Onlar. Yazılmasa bile aynen e, eylem yapan belli. Mehmet bize her şeyi açıkladı. Açıkladı yüklem. Açıklayan kim? Mehmet. E yine eylemi yapan belli arkadaşlar. Dün sınıf temizlendi. Temizleyen, de, temizlenen ne? Sınıf özne. Temizleyen belli mi? Hayır arkadaşlar, belli değil. Yani sözde özne oldu gençler. Aşağıdaki cümlelerin hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmaktadır? Bakalım. Sinemaya gitmekten vazgeçince eve döndük. Döndük yüklem. Ee, dönen kim? Biz. Olmadı arkadaşlar. Sadece özne ve yüklemden oluşmaktaydı. Geri kalanlar başka şeye girdi. Ankara'ya bir saatte gitmek imkansızdı. İmkansızdı yüklem. İmkansız olan ne? Ankara'ya bir saatte gitmek. İşte çıktı gibi arkadaşlar. Burası özne oldu. Kocaman evi annesiyle beraber yavaş yavaş temizlemişler. Temizlemişler yüklem. Temizleyen kim? Onlar yine olmadı. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır. Çıkarır yüklem. Çıkaran ne? Tatlı dil özne yine olmadı arkadaşlar. Hatırlarsanız konuyu anlattığım videoda gençler, eğer yüklem makmek eki almıyorsa, yani bir isim cümlesi ise ben bunu özne ve yüklemden oluşmuş, yani yüzde seksen yüzde doksan oluşmuş diyecektim arkadaşlar. Cevabımız da zaten Bursa çıktı.
<clears throat> Özne kelime gruplarından oluşabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi özne kelime grubundan oluşmamıştır? Yani kelime grubu dediğimiz hadise arkadaşlar birden fazla sözcükle, sözcükle oluşmuş kelimelerdir. Evin duvarları kirlenmişti. Kirlenmişti yüklem. Kirlenen ne? Evin duvarları özne. Siyah kravatlı adam bize doğru yaklaştı. Yaklaştı yüklem. Yaklaşan kim? Siyah kravatlı adam özne. Yine birden fazla kelimeden oluştu. En güzel hikayeyi sadece Zeynep yazdı. Yazdı yüklem, yazan kim? Zeynep özne oldu. Dolabın kapısı kapanmıştı. Kapanmıştı yüklem, kapanan ne? Dolabın kapısı yine özne oldu. Yani A ve A, B ve D'de arkadaşlar birden fazla kelimeden oluşurken C şıkkında tek bir kelimeden oluştu. O da grubu oluşturmadı arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Aşağıdaki sorulardan hangisi özneyi buldurmaya yöneliktir? Böyle sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar. Sıkıntılı bir soru tipi bu. Buradaki kitabı kim aldı? Cevap verelim. O aldı. Cevabımız ne? O, a, o. Aldı yüklem. O özne. Bakalım. Annem sana ne anlattı? Bunu anlattı. Anlattı yüklem. Anlatan kim? O. Neyi anlattı? Bunu belirtili nesneyi buldurdu. Tatilden ne zaman döndünüz? Dün döndük. Döndük yüklem. Dönen kim? Biz ne zaman döndük? Dün zarf tümleci. Beni neden aramadın? Ee, geç kaldığımdan aramadım. Neden aramadın? Mesela şöyle diyeyim. Geç kaldığımdan aramadım. Neden sonuç bildirdiği için arkadaşlar yine zarf tümleci oldu. Özneyi bulduran A oldu gençler. Bu ev tek katlı eski bir köy eviydi cümlesinin yüklemi aşağıdakilerden hangisidir demiştik arkadaşlar. Şimdi ne demiştik biz? Tamlamalar ayrılmaz demiştik. Şimdi eviydi. Hadi yüklem diye alalım. Nasıl? Ne evi? Köy evi. E, bu bir isim tamlaması oldu. Bu olmadı. Nasıl bir köy evi? Eski. Hatta nasıl bir köy evi? Tek katlı eski bir köy evi. Yani şunun tamamı yüklem oldu arkadaşlar. Ee, tek katlı eski bir köy evi olan ne? Bu ev. Burası da özne oldu. Cevabımız Denizli oldu. Unutmayın, eğer bir isim cümlesi ise yüzde seksen, yüzde doksan özne ve yüklemden oluşur. Her sanatçı başlangıçta büyük sanatçıları taklit eder cümlesinin öge dizili, öge dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralamayla verilmiştir diyor. Taklit eder yüklem. Taklit eden kim? Her sanatçı özne. Ne zaman?
Başlangıçta zarf tümleci, kimi büyük sanatçıları belirtili nesne. Özne, zarf, nesne, yüklem. Hmm, bulduk. Cümlesi, şehir dışına çıkmak sana iyi gelecektir cümlesine göre dizilişi bakımından özdeş aşağıdakilerden hangisine şık, hangi şıktadır? Evet, oyalayıcı bir soru stili arkadaşlar. Hepsine tek tek bakmak gerekiyor. Şehir dışına çıkmak sana iyi gelecektir. Gelecektir'e yüklem demiştik arkadaşlar. Ee, gelecek olan ne? Şehir dışına çıkmak özne. Kime? Sana dolaylı tümleç. Nasıl gelecektir? İyi gelecektir. Zarf tümleci. Dün çok güzel bir kalem aldım. Aldım yüklem. Alan kim? Ben ne aldım? Kalem aldım nesne. Ne zaman dün zarf tümleci. Pardon. Ne aldım? Güzel, çok güzel bir kalem aldım. Nesne diyelim ona. üç yüz sayfalık bir kitabı bir günde okurum. Okurum yüklem. Okuyan kim? Ben. Neyi okurum? üç yüz sayfalık bir kitabı. E, bu nesne olduğu için burası tutmadı zaten arkadaşlar. Büyük kuşlar yiyecek arıyordu. Arıyordu yüklem. Arayan kim? Arayan ne ya da özne oldu büyük kuşlar. Ne arıyordu? Nesne oldu, yiyecekti ama e, arası tutmadı. Ev sahibimiz bizlere iyi bakıyor. Bakıyor yüklem. Bakan kim? Özne. Kime? Bizlere. E, dolaylı tümleç. Nasıl bakıyor? İyi bakıyor. Zarf tümleci. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz nesne vardır? Öğretmen seni görmek istiyor. İstiyor yüklem. İsteyen kim? Öğretmen. Kimi? Seni öz, e, belirtili nesne oldu. Pardon. Bakalım sorumuza tekrar. Öğretmen ne istiyor? Seni görmek istiyor. Burası belirtisiz nesne oldu. Anlaştık mı? Görmediğimiz zaman gidebiliyor işte arkadaşlar. <clears throat> Yumuşak, dalgalı ve kahverengi saçları ensesine dökülüyordu. Yukarıdaki cümlede hangi öge yer almamaktadır? Dökülüyordu yüklem. Dökülen kim? Dökülen ne? Yumuşak, dalgalı kahverengi saçları özne. Nereye dökülüyordu? Ensesine dolaylı tümleç. Özne var, yüklem var, dolaylı tümleç var, zarf tümleci yok arkadaşlar. Aşağıdaki sorulardan hangisi dolaylı tümlece yer tamlayıcısı buldurmaya yöneliktir diyor. Bu soruyu nasıl çözdüm?
Çözdün yüklem. Çözen kim? Sen. Neyi? Bu soruyu özne, pardon belirtili nesne. Nasıl da zarf tümleci oldu. Nasıl çözdün? E, zarf tümlecinin sorusu olduğuna göre arkadaşlar zarf tümlecini buldurdu. Sinemaya kimle gideceksin? Onunla gideceğim diyor. E, aslında edat tümleci oldu ama yine de biz ona zarf tümleci demek zorundayız arkadaşlar. Nereden geliyorsunuz? Buradan geliyoruz. E, dandan eki var arkadaşlar zaten. E D'den hali dolaylı tümleci buldururdu gençler. Evet, bu şıkkımıza geçelim, bu sorumuza geçelim arkadaşlar. Hangisinin ögelerine yanlış ayrılmıştır? Sanayicilerimiz Haliç'te toplantı yapmışlar. Yapmışlar yüklem. Yapan kim? Sanayicilerimiz özne. Nerede? Haliç'te. Ee, burası dolaylı tümleç. Nere, ne yapmışlar? Toplantı belirtisiz nesne. Dün gelenlerden biri seni sordu. Sordu yüklem. Soran kim? Dün gelenlerden biri. Arkadaşlar bunun öznesi şurası olacak. Yanlış ayrılmış diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili bölüm cümlenin başka bir ögesidir? Elbette güzel günler gelecek. Gelecek yüklem. Gelecek olan ne? Güzel günler özne. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Oturur yüklem. Nasıl oturur? Zararla zarf tümleci. Duygu ağlayarak eve geldi. Nasıl geldi? Ağlayarak geldi. Zarf tümleci. Dünden beri ondan haber alamamış. Ne zaman? Dünden beri zarf tümleci. Yani şurası Adana oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz kullanılmıştır? Yani iki tane virgül ya da iki tane kısa çizgi arasında olan e, kelime ya da kelime grubuydu arkadaşlar. İstanbul en sevdiğim şehirdir. Bir virgül yok. Türkçe dersinde yine yüksek not aldım. Hiçbir noktalama yok. Ankara, Türkiye'nin başkenti. Yine sessizdi. Sessiz olan ne? Ankara, Türkiye'nin başkenti. Öznenin açıklayıcısı olmuş. İki tane virgül arasında kullanılan bir söz ya da söz grubu olmuş arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Alican, dün tanıştığımız çocuk çok sevimliydi. Sevimliydi yüklem, sevimli olan kim? Alican, dün tanıştığımız çocuk. Öznenin açıklayıcısı olmuş. İstanbul en sevdiğim şehir, beni her zaman büyüler. Büyüler yüklem, büyüleyen ne? İstanbul en sevdiğim şehir. Burası da özne oldu. Kardeşini, en kıymetlisini hep özlüyordu. Özlüyordu yüklem, özleyen kim? O. Kimi? Kardeşini belirtili nesne. Kimi? En kıymetlisini belirtili nesnenin açıklayıcısı olmuş arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin hangisinde özne vurgulanmıştır? Arkadaşlar unutmayalım, bu bir fiil cümlesi olduğu için yüklemden bir önceki öge vurgulanacak. Bir önceki ögede vurgu olacak.
Bakalım, dün akşam baba, dün akşam eve babam geldi. Geldi yüklem, gelen kim? Babam özne oldu arkadaşlar. Dolayısıyla özne vurgulandı. Ama diğerlerine bakalım. Geldi. Nereye geldi? Eve geldi. Burada dolaylı tümleç vurgulanmış. Ne zaman geldi? Dün akşam geldi. Zarf tümleci vurgulanmış. Ne zaman geldi? Dün akşam geldi. Zarf tümleci vurgulanmış. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, sorularımız burada bitiyor gençler. Sorunun bir tanesinde bir hata vardı sanırım. Ee, bunu daha sonra hani eğer sorarsanız size açıklarım. İki tane aynı cevap vardı. Ee, anlamadığınız herhangi bir soruda, çözdüğünüz sorularda bir sıkıntı olursa muhakkak bana ulaşın arkadaşlar. Ee, sizleri çok seviyoruz ve bu işi mutlaka beraber başaracağız. Emin olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler. Görüşürüz.